Efendim şimdi de ne konuşuyoruz? Anne adayları sizler için Doktor Aret Kamar, kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı Aret Kamar hocam gebelik kayıplarından bahsedecek. Bizi arayabilirsiniz 0212 702 17 77 ve sosyal medya adreslerimizden de lütfen sorularınızı yazın kıymetli izleyicilerimiz. Evet hocam, açılışı yaptık, yemek tarifimizi verdik.
Evet, günaydın tekrar. <laughs> Evet.
Şimdi gebelik kayıplarını konuşacağız. Tatsız bir konu değil mi?
Tatsız, evet. Çünkü bizim işimizde gerçekten hem üzücü, çünkü ben her zaman söylüyorum hastalarıma, gebe kaldınız tamam çok güzel sevineceğiz. Ama bebek sağlıklı diyene kadar birazcık sabırlı olacağız. Hatta ben diyorum ki herkese yaymayın. Çünkü bebek büyümediği zaman gerçekten bunu anlatmak daha zor oluyor. Çünkü biz meraklı bir milletiz ya. Hemen soruyorlar niye büyümedi, niye büyümedi?
Hele bir de tedaviden.
Kadın, evet, kadın acısını yaşayamıyor. Bir yandan da herkese niye büyümediğini anlatmaya çalışıyor. Aslında niye büyümediğini çoğu zaman biz de isimlendiremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bulabildiğimiz sebepler var, bulamadığımız sebepler var. Ömür bir yere kadar. Bazı bebeklerin de biliyorsunuz doğar doğmaz bir hastalığı oluyor.
Hı hı.
O hastalıkla mücadele etmeye başlıyorlar. Bazıları da şanslı doğuyor, sağlıklı doğuyor. Herkes tabii sağlıklı doğsun. Bizim temennimiz, duamız hep böyle ama hayat olduğu sürece mutlaka ölüm de olacak. Dolayısıyla gebe kalındığı zaman ister tedaviyle olsun, ister kendi kendine olsun, her gebeliğin bir büyümeme ihtimali var. Rahime yerleştiği yeri beğenmemiş olabilir. Rahimde zaten doğuştan gelen bir problem olabilir. Rahimde miyom olabilir. Rahimde bebeğin büyümesini engelleyecek bir polip olabilir kocaman. Tüplerde bir problem olabilir. Bebeğin kendisinde genetik problemler olabilir. Rahmin uygun olmayan bir yerine yerleşmiş olabilir. Bir de biliyorsunuz bebek bazen gidiyor rahimin içine değil, rahim ağzına yerleşiyor. İşte sezaryen yerine yerleşiyor.
Tüpte kalıyor.
Tüpte kalıyor, bir yerde kalıyor. Bazılarını biz mecburen sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Çünkü bu gebeliğin sonu gelmez diyoruz. Dolayısıyla her gebelik maalesef güzel sonuçlanmıyor.
Hı hı.
Ama Allah'tan ki %90'ı güzel sonuçlanıyor gebe kaldıktan sonra. Ama bizim burada görevimiz tabii ki ölümü yok etmek değil. Böyle bir şey yapmak mümkün değil ama eğer bir sebep varsa o sebebi bulup ortadan kaldırdığınız zaman tekrar tekrar bu işin başımıza gelmesini engellemiş oluyoruz.
Hı hı.
Bir tane düşük tolere edilebilir ama bize 10 tane 12 tane düşük yapalım.
Hocam kaç haftaya kadar böyle bir risk var? Çünkü genelde aileler böyle 20. haftaya kadar falan saklarlar. Aman nazara gelmeyelim, değil mi?
Evet. Ben her zaman şöyle diyorum.
Ne zamana kadar?
Bebeği sağ salim kucağınıza alana kadar.
Söylemeyin.
Tabii. Söylemeyin değil, söyleyeceksin tabii, bebek büyüyor.
Zaten görünüyor 4 aydan sonra.
Ama gebelik kaybı, gebelikteki sıkıntılar Sağ salim bebek çıkana kadar devam ediyor.
Hı.
İlk başlarda işte hamile kaldım, bebek rahme yerleşti mi, yerleşmedi mi, dış gebelik mi, iç gebelik mi'den başlıyor. Bebek büyüdü mü diye başlıyor.
Hı.
Sonra sağlıklı mı geliyor? Sonra rahim acaba bebeği taşıyacak mı geliyor?
Hı.
Ardından da son dönemlerde biliyorsunuz gebelik zehirlenmesi olabiliyor, karaciğer enzimleri bozulabiliyor, gebelik kolestazı dediğimiz bir şey var.
Tabii.
Bazen gebelikleri biz sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Kadının hayatı tehlikeye giriyor. Dolayısıyla aslında gebelik çok güzel ve fizyolojik bir olay. Ama başladığı andan itibaren nasıl sonuçlanacağını çok fazla kestiremediğimiz de bir olay.
Hı hı.
Allah'tan ki çoğu zaman sonu güzel bitiyor. Ama bazen hiç beklemediğiniz şeylerle mücadele etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Kadının tansiyonu yükselebiliyor, çok yükselebiliyor, hastaneye yatmak zorunda kalabiliyor. Çok ciddi preeklampsiler var. 6 ayda, 7 ayda bebeği sonlandırmak, almak ve küveze koymak durumunda kalabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla sonunu görmeden temkinli sevinmek lazım.
Hı. Ya özellikle şimdi düşünün, yıllarca tedavi oldunuz. Embriyo transferi yapıldı ve gebelik oldu. O gebeliğin kaybı, o kadar zahmet, umut, uğraştan sonra herhalde anne adayında ciddi de bir travma yaratıyor.
Kesinlikle öyle. Yani seneler sonra bir şeye, tabii seneler sonra bir şeye kavuştuktan sonra onu kaybetmek, yani böyle bir şeyi al sana verdim hadi gözün aydın dedikten sonra geri ver bana gibi bir şey oluyor.
Değil mi? Ki sizin hastalarınız bazen ilerleyen yaşta da. Tabii, çok zor.
Güzel bir şey değil gerçekten ama dediğiniz gibi bizim hastanın aslında büyük bir kısmı yaşı ilerlemiş olanlar.
Tabii.
Genç yaşlarda gebelik de genellikle çok daha iyi seyrediyor. Çünkü kadın genç, kuvvetli, sağlıklı, kilosu daha iyi, karaciğeri daha iyi, kalbi daha iyi, vücudu daha iyi, her şey daha iyi. Ama yaş büyüdüğü zaman gebelik için kadın biraz daha uygunsuz hale gelmeye başlıyor. O fizyolojik olayı karında 9 ay daha götüremez hale geliyor ve gebelik sırasında bir sürü problemle karşılaşabiliyor.
Evet.
Her zaman diyoruz erken zamanlarda güzel güzel genç yaşlarda bu işler bir şekilde çözülmeli. Ama tabii ki hayat şartları, yani evlenemiyor, o zamana kadar çocukları olmayabiliyor, geç yaşta mecburen hamile kalmak zorunda kalıyor.
Tabii. Kolay da değil hocam şu an.
Geç yaşta da gebelik olmaz değil. Allah'tan ki çoğunu sağ salim çocuklarına kavuşturuyoruz.
Peki şimdi bir de işte dış gebelik var, biyokimyasal gebelik var, boş gebelik var. Bunları arasındaki fark ne?
Şimdi bebek rahme yerleştiği andan itibaren bir test yapıyorsunuz.
Tamam.
Beta HCG diye bir test var.
Evet.
Daha bebeği ultrasonla biz görmeden gebelik testinden siz gebesiniz diyebiliyoruz.
Biyokimyasal gebelikle başlıyor bütün gebelikler.
Ha.
Biyokimyasal gebelik demek kan testinde bebeği gördüm, evet ben gebeyim ama daha ultrasonla ben bebeği göremiyorum çünkü bebek ufak.
Ne kadar zaman sonra ultrasonla görülüyor ki?
Kan testi 1000 civarına geldiği zaman, 1000 ünite civarına geldiği zaman ultrasonla görünebilir hale geliyor. Yani biz ilk önce tabii ki o kadar bir uğraşı geçirmişsin, transfer yapmışsın. Gebe misin değil misin cevabını almak için bir kere bir beta HCG baktırıyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Bir beta HCG daha baktırıyoruz 2-3 gün sonra. Daha bebeği görmeden biz o beta HCG testinin yükselişinden gebeliğin iyi gidip gitmediğini bir şekilde anlayabiliyoruz. Eğer kan testiniz 1 iken 2 oluyorsa, yani artıyorsa, katlanıyorsa o zaman diyoruz ki içeride her şey iyi gidiyor, gebeliğin gelişimi iyi gidiyor.
Tamam.
Ben bir hafta sonra ultrasona çağırayım da bebeğin nereye yerleştiğini göreyim.
Hı.
Birinci aşama bu. Bu aşamada gebelik kaybı olursa, yani bebek yerleşti, ikinci kan testinizde yaptınız, yükseliyor gibi ama sonra yükselmesi durdu ve sonra kan testi aşağı düşmeye başladı.
Hı.
Bu bir gebeliktir.
Hı.
Ha gebeymiş öyle zannediliyor. Gebe denildi de gebe değilmiş. Biz bu işten bir şey anlamadık falan diyorlar.
Hı.
Bu bir gerçek bir gebeliktir. Gebelik kaybıdır. Sadece bebek daha ultrasonla görülebilir hale gelmeden kaybedilmiştir. Bu da normal düşük gibi, normal işte kalp atışı duran bebek gibi değerlendirmeli. Bu bebek niye büyümedi acaba gibi değerlendirmeli.
Hı.
Ya o gebelik değilmiş zaten filan dememeli. İkinci aşama gebelik kesesi. Gebelik kesesini görüyorsunuz. Gebelik kesesi nerede yerleştiğe bakıyorsunuz. Rahimde mi? Rahimin büyüyebileceği alanında mı?
Hı.
Bazen gidiyor tam tüpün girişinde, rahmin köşesinde yerleşiyor. Orada mesela tabii şimdi rahmin uygun olmayan bir yerinde yerleştiği zaman bebek büyürken şimdi rahim de beraber büyüyor.
Yaşamsal tehlike yaratıyor mu bunlar? Hı. Evet.
Genleşiyor, esniyor, elastik bir doku. Ama mesela bazen gidiyor tam tüpün çıktığı yerde yerleşiyor. Orada mesela büyümesi mümkün değil. Orada rahmi yırtar. O zaman biz gebeliği sonlandırmak zorunda kalıyoruz.
Ha.
Bazen rahim ağzına yerleşiyor. Rahim ağzında da 9 ay durması mümkün değil.
O.
Orada da bir şekilde gebeliği sonlandırmak lazım. Bazen gidiyor tüplerde yerleşebiliyor. Rahmin içerisine koyuyorsunuz bebeği ya da kadın kendi kendine gebe kalıyor.
Hı.
Tüplere yerleşiyor. Tüplere yerleştiği zaman da gebeliği sonlandırıyoruz. Bazen de karın içinde bir yerlere yerleşiyor. Bu aslında çok şaşılacak bir şey. Çünkü biz rahmi hazırlıyoruz.
Evet.
Endometrium dediğimiz tabakayı. Endometrium ince diye bebek transfer etmiyoruz. Gebe kalınmaz diye.
Endometriyumu hazırlıyoruz, hazırlıyoruz. Bazı kadınlarda gerçekten çok zor hazırlıyoruz. Neyse, rahmin içerisine koyuyoruz bebeği. Ama bazı kadınlarda rahim içi çok güzel olduğu halde bebek hiç rahim dokusunun, endometriyum dokusunun olmadığı bir yere gidiyor, yerleşiyor.
Ve orada kalıyor.
Yerleş desen yerleşmez yani. Yerleşiyor. O da Allah'tan ki binde bir olan bir şey dış gebelik.
Hı.
Demek ki ikinci kontrolümüz de gebelik kesesi nereye yerleşti? Sonra gebelik kesesini gördük. O da rahmin içerisinde. Artık dış gebelik de değiliz, eminiz. Ondan sonra bebek büyüyor mu? Şimdi keseyi gördükten sonra 10-15 gün sonra bir kontrole daha çağırıyoruz. Bebek büyüyor mu? Ne görmeyi bekliyoruz?
Hı.
Bir gebelik kesesini gördükten bir 10-15 gün sonra bir dahaki kontrolde bebeği görüyoruz artık o kesenin içerisinde.
Hı.
Ve bebeğin kalp atışını da çoğu zaman görüyoruz 6 hafta 7 hafta civarında. Dolayısıyla eğer kalp atışını görmezsek o zaman diyoruz ki bu gebelik ilerlemiyor.
Hı. Hı.
Bu bir kayıp. Boş gebelik dediğimiz bir şey var. Keseyi gördük. Keseden sonraki kontrole çağırdık.
Hı hı.
Ama bir sonraki kontrole geldiğinde sadece gebelik kesesini gördük yine ama bebeği görmedik, kalp atışını da görmedik.
Hı hı. Hı.
Ona da boş gebelik deniyor.
Hı.
Boş gebelik aslında gebelik değil değil, o da biyokimyasal gibi. Gebelik kesesinden bebeğin oluşumuna geçerken o aşamada gebeliğin durduğu durumlarda sadece gebelik kesesi gözüküyor ve sonrası devam etmiyor. Yani bunların hepsi bir gebelik olarak değerlendirmek lazım.
Peki bunların önüne geçmek mümkün mü? Son sorum bu olsun. Mümkün mü bu?
Şimdi bunların önüne geçmek mümkün. Aslında rahime ait sebepler var, bebeğe ait sebepler var. Bir kere başlarken, tedaviye başlarken, tabii çoğu tedaviyle değil, düşüklerin çoğu biliyorsunuz kadınların işte 6 çiftten birinin çocuğu olmuyor deyip kliniklere başvuruyorsa 6 çiftten 5'i evde gebe kalıyor demektir.
Hı. Evet. Evet.
Evde gebe kalanların da aslında hamile kalmadan evvel mutlaka bir hekime gidip kontrol olmaları, ben gebe kaldığımda gebeliği sorunsuz geçirir miyim diye baktırmaları gerekir. Ama iş böyle olmuyor tabii genellikle. Birçoğunun önüne geçilebilir. Mesela rahim şekil bozukluğu varsa bu tamir edilebilir gebe kalmadan evvel.
Hı hı.
Rahmi etkileyen bir miyom varsa bu hamile kalmadan tedavi edilebilir gerekiyorsa, bebeğin büyümesini engelleyecek bir durum varsa, rahmin içindeki büyük polipler tedavi edilebilir. Hidrosalpinx dediğimiz durum tedavi edilebilir. Daha önce sezaryen geçirmiş ve o bölge iyileşmemişse orası tedavi edilebilir.
Hı.
Bebek gidiyor çünkü oraya yerleşiyor. Oraya yerleştiği zaman herkes bir panik. Bebek orada büyümez mi acaba diye. Eğer anne baba ve ailelerinde gebelik kayıpları varsa ya da genetik hastalıklar varsa önceden tespit edilebilir ve tüp bebek yöntemiyle bunlar çocuk sahibi olabilir.
Evet. Tedavi edilebilir.